Evet efendim, merhabalar diyoruz. Öyle bir medeniyet programı yapıyoruz ki medeniyetlerin en güzeli Ramazan bayramında. İşte Ramazan-ı Şerif'i geride bıraktık ve bayramdayız ve bayramın coşkusu bu ülkenin her sathında hissedilmeli. Tabii biraz burukluk var çünkü İslam aleminin son derece zorlu bir süreci var. Kudüs'te İsrail'in yaptıkları Kadir Gecesi itibariyle buna çeşitli zaman zaman tepkiler koyuyoruz. Biraz da bunların üzerinde duracağız. İşte bu konuları çok iyi bilen, hakikaten milli görüş camiasında da yer alan ve uluslararası ilişkileri çok yakından takip eden bir isimle beraberiz. Kanal kırk iki Ankara temsilcisi Sayın Atıf Özbey. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ramazanınız, Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de bütün izleyicilerimizin, İslam dünyasının ve e, sizlerin e, Ramazan bayramını kutluyorum. Allah nice bayramlara sağlık, sıhhat, iman içerisinde ulaşmayı nasip etsin hepimize.
Evet. Atıf Bey, e, tabii ki e, sizle çalışmak çok önemli. Merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'a çok yakın, e, uluslararası ilişkileri yürüten bir ekibin içindeydiniz. Ve şu anda da hepimiz Kadir Gecesi'nden beri İsrail'in bir zulmünü yaşıyoruz. Herkes bir harita koyuyor. Kocaman yeşil Müslüman ülkeler ve İsrail mavi. Ne dersiniz bu bayramdaki bu hal pürmalimiz için? Bunu geçemiyoruz bu bayramda da maalesef.
Evet, e, yani esasen e, her şeyin bittiği bir noktadayız. Kudüs, Mescid-i Aksa, Filistin, Gazze ile ilgili olup bitenler konusunda. E, yani şu, bu Ramazan'da da bitmiş değil. E, beş yıl önceydi. E, Gazze'den e, Türkiye'ye gelen bir e, genç çocuk, e, ben sahiplenmeye çalıştım, yardımcı oldum. Harran Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı. Yine böyle bir Kadir Gecesi, e, şu anda da Türkiye'de doktor, tıp doktoru Ahmet, e, hatta Kanal beşin ekranlarına da çıkarıp o az Türkçesiyle konuşturmaya çalıştım.
Maşallah.
Yine bir e, Kadir Gecesiydi, bizdeydi ve saldırılar bilinçli bir şekilde her yıl Ramazan ayında ve özellikle de Kadir Gecesi'nde yapılıyor. Ee, Çocukla ta, tabii her yıl, dikkat edin her yıl ve biz çocukla beraber sabaha kadar oturduk çünkü irtibat da kurulamıyordu.
Bu Ramazan'a mahsus değil bu. Bilinçli.
Ee, onu yaşamak da iyi bir şey yani bir, bir nebze olsun işi ne kadar sıkıntılı olduğunu, sesi kısılmıştı. Ee, yani hakikaten e, anlatmak çok zor. Ancak e, İslam dünyası topyekün olarak maalesef bugün itibariyle yaptığımız tek bir şey var. E, telin ediyoruz, lanetliyoruz. Bu, bu da e, hani çok hafife alınmamalı. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, sizden biriniz bir yanlışı gördüğü zaman önce eliyle, sonra o yapamıyorsa diliyle, onunla da yapamıyorsa kalbiyle buğz etsin. Bu da imanın en zayıf halkasıdır diye buyuruyor. E, acınacak bir durumdayız. Meşhur e, Filistin'in sabahleyin e, yine sosyal medyaya baktığımda meşhur bir sözü var bir Filistinlinin. Diyor ya, diyor ki ya yal hacer yal hacer, ya taş yani atmaya devam edeceğiz ya da rezilliği yaşayacağız. Ee, şimdi çok da ağır konuşmanın da bir anlamı yok çünkü siz de ben de e, kameraman arkadaşım da rejideki arkadaşımız da hepimiz bu ümmetin birer parçalarıyız. Şu andaki bu zilleti hep birlikte yaşıyoruz. Ee, ne, ne denilebilir yani ilk kıblemiz? Ee, şu anda Filistin'de yüz bin insan Müslüman o gece kıyama kalktı ya, yani namaz kıldı, teravih kıldı, yürüyüş yaptı pandemi şartlarında.
Evet, Kadir Gecesi'nde evet.
Şu bir gerçek, oradaki Müslüman, Müslüman Filistin halkı bütün İslam dünyası adına önemli bir görevi ifa ediyor. Ellerinde silah yok ee, ya da silahlar varsa da çok zayıf silahlar ama dedikleri gibi kanlarıyla, canlarıyla Mescid-i Aksa'yı korumaya çalışıyorlar. Ama çok ağır, e, özellikle bayanların bütün İslam dünyasına lanet olsun size, bu kadar mı aşağılıksınız dediklerine de şahit oluyoruz. Ee, Türkiye belki tepkisini yani hükümet düzeyinde de en sert ortaya koyan İslam ülkelerin başında geliyor. Ama tümüyle total olarak baktığınız zaman e, birkaç milyonluk, yani Erbakan Hoca ile ilgili siz açtınız. Yine e, Yahudilerle ilgili bir sözü var rahmetli Erbakan Hocam'ın. E, hepsini, hepsini dünyada kaymakam yapsanız sayıları yetmez diye. Bu kadar Az sayıdaki bir Siyonist e, Yahudi fikriyatı şu anda İslam dünyasını rehin almış durumda.
Evet, on milyon kadar değil mi efendim?
Evet, yani o, o kadar bütün dünyadaki hepsinde topladığınız zaman on altı milyon.
on milyon civarında.
Tabii hepsi de bu fikirde değil ama çoğunluğu bu fikirde. Ee, halen televizyonları açtığınız zaman tarihi olarak ele alanlar var. Efendim Osmanlı'dan nasıl koptu falan. Ya da artık bunları bilmeyen yok. Efendim lanetliyoruz, lanetliyoruz. Yani ben ilk olarak bin dokuz yüz seksen dörtte bir çocuğun kollarını taşların üzerine koyup dipçiklerle kırdıkları sahneyi hatırlıyorum. E, o zaman on dört yaşındaydım. E, o günden bugüne ne değişti? Aynı şey devam ediyor. Yani e, kadınlara tecavüzler, Mescid-i Aksa'ya yıkılmaya çalışılıyor. E, yüz bir tabi her türlü şey var.
Hamile kadınlara süngü vurmalar.
Çünkü artık Yahudi fikriyatını, Siyonizm fikriyatını da bilmeyen de kalmadı galiba. Şu internet çağında herkes biliyor ki çok, herkes çok anlattı. Yeteri kadar anlatıldı. Ben üzerine tez hazırladım. Nasıl hicret ettiler, orayı nasıl işgal ettiler. İsrail bayrağının üzerindeki o iki tane çizgi neyi temsil ediyor?
İki.
Nil ve Fırat'ı, Arz-ı Mev'ud vaat edilmiş topraklar, Şa'bul Muhtar, seçilmiş halk kendilerine göre. Tamam, onlar bütün bu fikriyatın gereğini yapıyor. Nasıl yapıyor? Bize kök söktürüyorlar. Ama bu aciziyet bir yerde bitmeli. otuz yıl boyunca Karabağ'da süren Ermeni mezalimi, e, Türkiye'nin Azerbaycan'a verdiği destekle İHA'larımız, SİHA'larımız, ham, tabii hamdolsun bugün bir zafer yaşıyoruz.
Özellikle Bayraktar. O sahneyi anlatır mısınız? Tam yeri geldi. Erbakan Hoca'nın çok ilerlemiş yaşı, çok ileri yaşta ve Bayraktar Üretim Merkezi'ni ziyaret ediyor. Selçuk Bey'le görüşüyor. Biraz anlatabilir misiniz o başarının aslında arkaya?
Şimdi şuradan bir başlayayım. Ee, Ömer Zübeyir, Profesör Doktor Ömer Zübeyir, e, Suud, Suud'da, e, Suudi Arabistan'da bir üniversitenin rektörüydü. Erbakan Hocam çok yakın bir arkadaşıydı. Bir gelişinde Türkiye'ye ben yanında Altınoğlu Hocamın yanına gittim. Tercümanlık yapmak üzere. Yine Allah rahmet etsin, onun çok meşhur bir arkadaşı vardı hocamızın. Bütün Milli Görüş Camiası tanır, Mustafa Tahan kuvvetliydi. O da hazır bulundu.
Ömer Zübeyir Filistin meselesini anlattı tekrar ve hocaya dedi ki ben Türkiye'de dedi bir çalışma başlatmak istiyorum. Yani teberruat dedikleri yardım kampanyası. Hocam, rahmetli hoca dedi ki Ömer ne yapacaksın o teberruatı? Alıp işte Filistin'de sürekli evleri yıkılan e, mültecilerin, yerleşimcilerin hepsini tek tek anlattı. Evlerini yapacağız, karınlarını doyuracağız ama İsrail bir daha o evleri yıkacak. E biz tekrar toplayacağız, bir daha yıkacak. Baktı ki hoca ile başa gelmeyecek, durdu. Rahmetli hoca söylediği zaman bize bile çok şey geliyordu yani absürt. Ya sen kırk defa yapsan da o evi yıkacak. Bak konuştuk değil mi her Ramazan ayında ve özellikle de Kadir Gecesi'nde başlıyor.
Evet. Özellikle.
Peki ne yapacağız diye ve bu bayraktarı hocam yani Selçuk, ben de çok şahit oldum. Her toplantıda getiriyor onun o e, e, şeylerini SİHA, İHA, e, hoca sürekli de yönlendiriyor. E, yine İstanbul'da bütün İslam dünyasına gelen temsilcilerin e, bulundukları ESAM'ın toplantısına, Müslüman İşbirliği Teşkilatı toplantısı Grand Cevahir Otel'de yapıyoruz. Hocam orada bunu gösterdiğinde e, İslam ülkelerin kahir ekseriyetinin gelen temsilcilerin ayakları titremeye başladı. Korktular. Amerika ne yapacak bize, İsrail ne yapacak? Çok korktular. Yani bu korku yeni değil, bu rezillik yeni değil. Ve dediler ki hoca savaş mı ilan ediyor, hoca cihat mı ilan ediyor, hoca ne yapıyor? Kafayı yediler. Avrupa'dan gelen İslami teşkilatlar, eyvah ya dönersek bize. E işte ister yap, ister yapma. Rahmetli Erbakan hocam en son yaşadığım şey Selçuk'a, Selçuk Bey'e. Biz hep alıştık ama artık hakikaten çok kıymet.
Evet. Aileden evlat gibi, evet.
Tabii tabii. Bir defasında da dedi ki onun içine dedi, siyanın içine bir robot yerleştireceksin. Sen komut vereceksin yerden o robota. Ee, inecek herhangi bir dağlık bölgeye veya ormanlık alana teröristi sağ yakalayıp bize getirecek. Hocam beynim almıyor diye kafasını tuttu.
Çünkü o yıllar için düşünürsek.
Ama tabii tabii daha çok genç yaşta, yani çocuk yaştaydı. Kuvvet kudret sahibi Cenab-ı Allah'tır. Siz bir hareket edince yani eminim e, e, Hocayı tanıyan, onun yanında çalışan her insan şu SİHA'yı, İHA'yı gördüğü zaman işte ister Türkiye'de terör örgütlerine karşı, isterse de en son işte Azerbaycan'da otuz yıllık yüzümüzün yüz karası olan o rezaleti kaldırmada birebir etkili oldu.
Evet. Ee,
Ee, Bakü'de yapılan zafer töreninde sıra Bayraktar'a gelince SİHA'ya kıyamet koptu. Ve Allah'a şükürler olsun. Yani Sovyet Rusya'nın mezaliminden çıkmış olan o Azerbaycan'da insanlar kelime-i şehadeti getiremezken hep beraber de tekbir, Allahu Ekber diye sesler yükseldi. Bir şekilde yani şu Filistin meselesi e, hocamın, Erbakan hocamızın rüyaları tek tek gerçekleşiyor. Ayasofya ile ilgili sürekli yakınında yaptığı mitingler, hepsi videolar şimdi yayınlanıyor.
Taksim'e cami yapılan <laughs>
Tabii e, özellikle Ayasofya ile ilgili diyelim Fethi Gençlik Şölenleri yapıyordu hocam. Büyük stadyumlarda. Ve e, İslam'ın sembolü, İstanbul'un ana sembolü Ayasofya'yı anlatmadan e, mü- mümkün değil. Yani o konuyu tamamlamazdı. Ayasofya yerine geldi. Karabağ hocam daha işgal edildiği günlerde gitti. Çok zor durumdaydı kardeşlerimiz. Filistin'de onun en büyük rüyasıydı. Filistin ne Mescid-i Aksa, şey, ne Ayasofya'dır. Filistin ne Karabağ'dır. Bütün bunlar önemlidir ama bunların hepsinin önündedir. Bizim ilk kıblemizdir. Daha ne olabilir ki? Ama bugün kıbleye İslam dünyasında protestolar, parlamentoların yayınladıkları bildiriler, hükümetlerin çok sert tepki gösterdi diye bir bakıyorsun, bir haber geliyor. Detaylarına bakıyorsun. Nedir? İsrail mutlaka bu işten vazgeçmeli. E, hakikaten tam bir rezalet. Yani İspanya biliyorsunuz Grand Hana ve Saray'ın hepsi o İslam medeniyeti yok edildiği sıralarda krallardan bir tanesi kaçıyor. Bayanlarla birlikte kaçıyor. Belki detaylarını biraz farklı anlatacağım ama e, te, bir tepe var.
Evet.
Orayı açtıktan sonra da hüngür hüngür ağlıyormuş. Annesi kolundan tutmuş, evladım. Erkek gibi savaşmadın, bari kadın gibi ağlamaya devam et. Haklısın, ağla demiş. Senin ağlama değil, orada şu anda savaşıyor olmalıydın.
Çok önemli.
Bunun ötesi berisi var mı? Zaten kesiyor ya. Zaten seni kesiyor. Zaten bütün topraklarında gözü var. Bu, bu işte Covid on dokuzdan çok çok daha ağır bir virüs. Bütün insanlığı kemiriyor. İşimiz Papa'ya kalmış. Dün Papa endişeyle takip ediyorum. Utanmalıyız. Yazdım ben. Papa sana işimiz kaldığı için utanç içerisindeyiz. Ya yok mu? altmışa yakın Müslüman devlet var.
Yani herisi iki tane uçak verse, ya, ya efendim şunu da söylüyorlarsa açıkça kabul etsinler ya. Yani İsrail karşısında aynen bin dokuz yüz altmış yedide bütün Arap orduları birleştiği gibi e, e, altı günde yerle bir oldular. O, öyle de olsunlar. Yani eğer olacaksak öyle olalım. Ama bir şey yapalım yani. Kasam Tugayları Hamas. İşte belli oluyor. Amerika dün Hamas birkaç tane roket attı diye hemen İsrail'in kendisini savunma hakkı var dedi.
Bu kadar önemli.
Neyi konuşuyoruz? Ya onlar olmazsa ne olacak?
Evet.
Ben e, yine
Ee, Suriye olayının arkasında da yine buradan gelirsek, hani Suriye'de bu kadar sürgünler yapıldı. Bu bayram gününde Suriye insanları yalnız. Suriye'nin boşaltılmasında da aynı plan var mı? Çünkü hocanın sözüdür. Eğer sıra Suriye'ye gelmişse bir sonraki hedef Türkiye'dir diye.
ve hoca bu sözü söylediğinde Suriye'de hiçbir sıkıntı yoktu.
Evet.
Yani sözün önemi buradan geliyor. Yıllar sonra Suriye e, bu hale, yani iç çatışmalar başladı. Biz e, o çatışmaların başladığı dönemde Suriye ile ilgili siz, ben bir şey konuştuğumuz zaman AK Parti kıyamet koparıyordu. Şimdi geldiğimiz noktada ne oldu? Sen Suriye'yi, hani meşhur söz var, Ba'da harabul Basra. Yani bütün eksiklik, diktatörlük ne diyorsan de tamam, kabul ediyorum. Ama ne oldu? Hem o diktatör yerinde yüz binlerce Müslüman birbirlerini katlettiler ve Hattul Mukavame dedikleri, yani Arap dünyasının direniş cephesi de kırıldı bir nebze. Çünkü o direniş e, cephesi hiç e, yani o tarafa bu tarafa çevirmeye gerek yok. İran'dı, Suriye'ydi, Hamas'tı, Hizbullah'tı.
Evet. Golan Tepelerinde.
Sen Hizbullah'la Suriye'yi Suriye'nin iç işlerine gömdün. İran'ı da oraya gömdün. Ee, bir, bir tek Hamas kaldı. Hamas'ın lideri e, Suriye'den şimdi bir hareket nerede doğduysa orada büyür. Oradan kopardığın an ölüm artık gerçekleşmeye başlar. Tıpkı e, Filistin Kurtuluş Cephesi Tunus'tan, Tunus'ta nemuneşa bulmuştu. Oradan koparıldıktan sonra eski gücüne asla dönmedi. Hamas Şam'da kurulmuş bir harekettir.
Evet.
Ama siz Hamas'ın lideri Halit Meşal'ı önce paketleyip Türkiye'ye, buradan da e, şeye gönderdiniz, e, Katar'a gönderdiniz. E, şu anda o eski gücü yok. Bütün buna rağmen yine bir Ramazan ayı düşünün. Yine başlamış ama bir on yıl geçti. Ben bir televizyon kanalında bana sordular. Televizyon kanalı da Lübnan. Arapçadı El Menar.
Dedi ki son olarak dedi şu anda kardeşlerinize nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Ben elimi uzattım ekranda, dedim ki yani keşke tutabilseydim ellerini. Ben de yanlarında olsaydım. O bombalar benim de üzerime yağsaydı. Yani o sıkıntıyı beraber yaşasaydık. Ve tabii ki kendimi tutamadım. Biraz ağladım. Ee, stüdyodan çıktık. Bir tane bilinmeyen bir telefon geldi bana. Telefona cevap verdim. Tam cephede de savaşan bir e, mü- mücahit kardeşimiz aramış. Canını sıkma, kök söktürüyoruz dedi onlara. Ama seni izledik. Bu bizim için hakikaten bir güç, bir manevi destek. Dua ediyoruz. Hani bir, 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 bir bayan kardeşimiz de dün bir tweet paylaşmıştı. Diyor ki bu kadar dua ettik. Ramazan-ı Şerif, Kadir Gecesi, bin aydan daha hayırlı bir gece. Dualarımız kabul edilmiyor. Acaba neden? Ve sayıyor bir sürü kendisi bildiği dua. Rahmetli Erbakan hocam da aynı şekilde bir defasında demişti ki ebabil kuşları korkarım bu sefer yani Yahudileri değil Müslümanların bu halinden dolayı Müslümanların üzerine taşları bırakabilirler. Kendimize Filistin konusunda İslam dünyası, ya bakın İslam Konfer İşbirliği Teşkilatı var ya bin dokuz yüz altmış dokuzda Kudüs, Mescid-i Aksa için kurulmuş bir e, kuruluş.
Altını net çiziyoruz. İslam İşbirliği Teşkilatı Mescid-i Aksa için kurulmuş.
Anayasanın birinci maddesidir ha. Aynen anayasasının birinci maddesi Mescid-i Aksa'yı ve Kudüs'ü korumak üzere kurulmuştur. Kardeşim en azından şunu yap ya. Tamam silahlı gücü yok. Bugün bir karar alsınlar. Biz merkezimizi Cidde'den Kudüs-ü Şerif'e taşıyoruz desin. Kıyamet kopsun ya. Nereden kopuyorsa kopsun. Amerika oraya büyük elçiliğini taşıdı. İslam dünyası da efendim silahlı olarak biz müdahale edemiyoruz. Ya bunu yap en azından. Tamam ne olacaksa olsun sen bir taşı. Arap Ligi merkezini Kudüs'e taşısın. D sekiz merkezini Kudüs'e taşısın. Bütün İslam ülkeleri büyük elçiliklerini Kudüs'e taşısın.
Evet. Bu İlhan Bardakçı'nın yazdığı meşhur Om, Hasan Onbaşı vardır. İlhan Bardakçı'nın o Kudüs'ü terk etmeyen, ona da saygı duyalım.
Evet.
Biraz sonra gelirken umutlu olmak için sormak istiyoruz. D sekizler. E, bu konu sanki D sekizler unutulmuş gibi görünüyor ama hala devam ettiğini siz ısrarla vurguluyorsunuz.
Tabii.
Bu umutla bunun üzerinde durarak bitirelim mi?
Tabii ya şimdi D sekiz Erbakan Hoca bunun için kurdu. Ee, yani dedi ki ya Kudüs meselesi oluyor. Kudüs meselesi için kurulan İslam İşbirliği Teşkilatı o zaman İslam, İslam Konferans Teşkilatı diye geçiyordu. Olağanüstü toplantıya çağırıyoruz. Suudi Arabistan kralı bildiriyor, hastayım, hastanedeyim. Öbürü diyor bilmem falan yerdeyim. Benim programım uymuyor. Bir toplantı yapamıyoruz ya. Bir toplantı. E o zaman bu hantal yapıdan kurtulalım. Ne yapalım? Bu e, altmış Müslüman ülke arasında nüfusu altmış milyonun üstünde olan, elli milyonun altmış, pardon altmış tam olarak altmış milyon üstünde olan ülkelerden müteşekkil yeni bir çekirdek kuralım. Aktif ve hızlı olsun diye. Bunların içerisinde sadece Malezya'nın nüfusu o gün itibariyle altmışın altındaydı. Malezya'da özellikle teknolojide, yani bu bizim şu anda üretmekte olduğumuz savunma sanayindeki e, başarılarından dolayı e, çok elzemdi o çekirdeğin içinde kaldı ki Erbakan Hoca'nın da en büyük desteği, destekçisi o dönem Malezya Başbakanı evet. Doktor Mahathir Muhammed'ti.
Ayrıca Malezya İslam Üniversitesi de çok önemli.
Tıpkı tabi tabi iki tane meşhur üniversite var. Yani e, hakikaten İslam dünyasına büyük hizmetler yapmışlardır. Biri Malezya, Kuala Lumpur, öbürü de e, Pakistan İslamabad'daki İslam Üniversitesi. Şimdi e, başta Malezya, Endonezya, Bangladeş, Pakistan, İran, yine o zaman merhum e, Rafsanjani e, devlet başkanı, cumhurbaşkanı çok büyük gayreti oldu, hocaya desteği oldu. Türkiye, Nijerya, Mısır. E, dolayısıyla sekiz tane ülke ama kuruldu, arkasından hoca e, bir nevi alaşağı edildi hükümetten. Yalnız hoca temellerini çok sağlam kurdurttu. O günkü Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in başkanlığında yaptırdı o e, toplantıyı Türkiye'de. Genel sekreteryası İstanbul'dadır, İstanbul'da. Evet, hükümet bizzat on birinci Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül Dışişleri Bakanı iken biz D sekizi kutlama amacıyla ESAM heyeti olarak gittiğimizde kabul etti. Biz maalesef gereken tanıtımı yapmadık. Halen de maalesef gereken tanıtımı bilinçli bir şekilde yapmıyorlar. Bütün korkuların arkasında Ahmet Bey bugün İsrail'e karşı niçin konuşulamıyorsa, değil mi? İlk kıblemizi bombalıyor mu? Bombalıyor. Öldürdüğü, şey, şehit ettiği insanların hepsi bizim Müslüman kardeşlerimiz mi? Kanımız, canımız, her şeyimiz. Niye susuyoruz? Çünkü korkuyoruz. Başka çok dallandırmaya hiç gerek yok. Aynı şekilde D sekize de gereken önemin verilmemesi bundan mütevellittir. Bugün SİHA, İHA bu konularda yapılan başarılar D sekiz çerçevesi, D sekiz projesi içinde yürütülecek olsa çok daha hızlanır. Endonezya'nın, Malezya'nın bize katacakları var, bizim onlara katacaklarımız var. Bütün konular belirlenmiş durumda. Kitapçıklarına girin, internet sitelerine girin. Bu sekiz ülke ve yani düşün ha, sekiz ülke. Yani bir ilin sekiz tane ilçesi gibi şu anda Zoom üzerinde ya da Skype üzerinde bir, da, bir saatte sizin toplantı yapma imkanınız var. Bu sekiz ülke, ey İsrail rica ediyoruz. Hakikaten tam buna da benzer parti genel başkanların bile Türkiye'de verdiği beyanatlar var. İsrail'i itidala davet ediyoruz. Hay Allah senin iyiliğini versin. Ya bu kadar mı rezil haldeyiz? Kimi itidale davet ediyorsun? Adam kök söktürüyor.
Dans ediyor, köklerini kazıyacağız diye şarkılar söylüyor.
Tabii on, ondan sonra e, işte bu sekiz ülke sadece karar alsa, barış gücü göndereceğiz dese, hani meşhurdur ya, Osmanlı'ya geliyor e, Uzak Doğu'dan bir halk, diyorlar ki efendim işte şu et, e, ülke bize resmen soykırım yaşattırıyor, bize silahlı güç gönderin, bizi koruyun. Osmanlı yönetimi diyor ki size bir manga asker on kişilik elbise verelim, götürün orada kendi e, askerlerinize giydirin. Sokakta, caddede bir gezsinler, iş biter, bizim gelmemize bile gerek yok. Hakikaten öyle oluyor. Eyvah Osmanlı askerleri geldi diye herkes. Şimdi o durumda değiliz. Palavra atmaya gerek yok. Ama tek çözümü var son olarak onu. Tek çözüm. Yıllardan beridir. Arkadaşım, İsrail, Siyonizm güçten başka hiçbir şeyden anlamaz. Varsa gücün, İslam dünyası olarak F on altı uçaklarını kaldır. Allah o zaman bizimle beraber olur.
Evet, var olun, sağ olun Atıf Bey.
Evet. Estağfurullah.
Ee, biraz buruk yaşıyoruz bayramı bu yüzden.
Hiç şüphesiz.
Evet, e, e, umarız e, Kudüs'te, e, Mescid-i Aksa'da güzel bir bayramın yaşandığı günleri görürüz.
İnşallah.
Bu şahsımız açısından değil, kendi ahir ömrümüz açısından değil, İslam dünyası açısından bu duayla bitirelim.
İnşallah.
Sağ olun, var olun.
Estağfurullah efendim. Teşekkür.
Evet efendim, bir güzel bayram günündeyiz ama bu burukluğu yaşıyoruz. Bunu hissetmemiz çok önemli. Eğer bu varsa gönlümüzün bir tarafı kırık olmalı diye Sayın Atıf Özbey de özellikle üzerinde duruyor. Çünkü sözden, lisandan anlamayan insanlar var. Efendim, Ramazan bayramında bu idrake kavuşalım. Bu idrak içinde günlerimizi yeniden düzenleyelim. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.